Merhabalar, Grid Bot oluşturma eğitimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu video serimizin ikinci videosu. İlk videoda genel bir giriş yaptık. Grid sistemler nasıl oluşturulur? Ağırlıklı olarak hangi piyasalarda işe yarar, hangilerinde zarar ettirir? Bu alanlara giriş yaptık ve ilk kodlarımızı yazmaya başlamıştık. Bu videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben kartlar kısmına ilk videoyu bırakıyorum. Eğer ilk videoyu da izlemek isterseniz detaylı bir şekilde öğrenmek için o videoyu izledikten sonra bu videoya geçebilirsiniz. Hadi hemen kodlamaya başlayalım. Şimdi çok kısa bir özetle ben Paint ekranında grid botların temel prensibini göstereceğim. Videoya bir başlangıç, bir referans noktası belirliyoruz. Piyasa dalgalandıkça aşağıda alıp yukarıda satmaya çalışacak. Başlangıç noktasının altına doğru seviyeler belirleyeceğiz. Bu aradaki seviyeyi ATR bazlı belirleyebiliriz ya da biz manuel doğrudan girebiliriz. Fiyat yukarı, fiyat buy işlemini açtı. Aşağı inerse bir buy işlemi daha açacak. Yukarı çıktığında kazanç elde ettiği botu kapatacak. Tekrar yukarı çıkarsa buradaki işlemi de kapatacak. Piyasanın doğrudan yukarıya ya da aşağıya doğru çok hızlı bir şekilde ilerlemediği piyasalarda daha iyi sonuçlar veren bir model. Dolayısıyla biz bunu beraber kodlamasını öğreneceğiz ve geçmiş örnek test edeceğiz bu video eğitim serisinde. Şimdi ben tekrar kod ekranına geliyorum. Bir önceki videoda neler yazmıştık? Trade kütüphanemize dahil ettik. Izgara versiyon 1'di. Hatta şöyle hemen ızgara versiyon 2 diyelim. Şimdi bugünkü videoda versiyon 2 üzerinde çalışacağız. Şimdi trade kütüphanemi dahil ettim ve burada trade sell işlemi böyle bir kod yazdım. Şimdi hemen yine tekrar çalıştıralım, bir deneyelim. Izgara versiyon 2 idi. Şu anda hafta sonu olduğu için sadece kripto paralar açık. Dolayısıyla Ethereum'un üzerinde çalıştıracağım. Uzman danışmanlar ızgara versiyon 2 sürükleyip bıraktığımda otomatik olarak bana bir sell işlemi açtı. Ben bu kodları onTick ana fonksiyonu içerisine yazdım. Eğer olur da ben bunları onTick fonksiyonu içerisine yazmış olsaydım, şöyle compile ediyorum. Bakın bu sefer sistem her yeni fiyat güncellemesi olduğunda bana yeni bir işlem açacak. Şöyle işlemler çok birikmeden durduruyorum. Her yeni fiyat güncellemesi olduğunda onTick fonksiyonu içerisindeki komutlar sürekli olarak gerçekleştirilecek. Dolayısıyla bizim burada mutlaka bir kısıt koymamız gerekiyor. Mesela position total küçüktür 5'tense. Eğer açıkta 5'ten daha az pozisyon varsa işlem açacak. Şu an 4 tane var.
Şimdi algo ticareti tekrar aktif ettim. Bakın 5. işlem geldi. Olur da ben yanlışlıkla kapatırsam, bakın ben kapattıkça koşullar devam ettiği için, yani açıktaki işlem sayısı 5'in altında olduğu için sistem işlem açmaya devam edecek. Şu an bu bizim elimizde kalsın. Bu bizim işlem açma koşulumuz, komutumuz. Bu bizim elimizde kalsın. Şimdilik geçici olarak bunun başına iki tane slash koyuyorum ki sistem sürekli olarak işlem açmasın. Üzerinde düşünmeye, şimdi üzerinde hesaplamalar yapacağız. Şimdi ben bu sistemde şunu yapmak istiyorum. Robotu çalıştırdığımda bir tane buy işlemi açsın. Şöyle Paint'ten göstereyim. Şu an kodlayacağımız format bu şekilde. Sistemi çalıştırır çalıştırmaz bir tane buy işlemi açacak. Diyelim ki fiyat burada çalıştı. Eğer bu fiyat kâra geçerse bu buy işlemini kapatacak. Buy işlemi take profit olacak. Eğer fiyat aşağı doğru giderse, yani bu buy işlemi zarara giderse, diyelim ki buraya bir birim belirledim. 2 ATR ya da 5 dolar, altın için konuşuyorum. 5 dolar aşağı düşünce bir tane daha buy işlemi açacak. Eğer bu tekrar yukarı çıkarsa sadece bu pozisyon kâra geçtiği için bu buy işlemini kapatacak. Diğer buy işlemi için, yani burada açtığımız buy işlemi için de tekrar yukarı gitmesini bekleyeceğiz. Olası bu tür dalgalanmalarda sürekli olarak bir birim aşağıda alacak, bir birim yukarıda satacak. Ağırlık olarak dalgalanmalara bekliyor olacağız. Şimdi bunun altyapısını hazırlayalım. Şimdi öncelikle şöyle yapıyorum. Diyorum ki eğer position total eşittir sıfırsa, açıkta hiç pozisyon yoksa bana bir buy işlemi açsın. Bu sell'i buy'a çeviriyorum. Anlık ask fiyatı benim için yeterli. Şimdi şu an Ethereum açık olduğu için take profit olarak da şöyle yapıyorum. Stop loss koymadım. Take profit olarak stop loss yok. Take profit olarak da anlık ask fiyatının 20 dolar üstüne de take profit koymak istiyorum. Şöyle yapalım. Double ask ve bid fiyatını burada elde edeyim. Fonksiyonların içerisinde elde etmek daha zor oluyor. Anlık ask fiyatı Anlık bid fiyatım. Bakın şurası daha kısa bir yol olacak benim için. Buraya ask yazdım. Ask artı 20 dolar yukarıda Ethereum için take profit seviyesi olacak. Kapattım. Şu an kaç satırlık kodum var? Bir tane koşulum var. Eğer açıkta hiç işlem yoksa buy işlemi aç ve bu buy işleminin stop loss'u yok. Take profit'i var. Şimdi robotu kaldıralım. Ve tekrar çalıştırıyorum. Şu an aktif ettiğinde bakın bir tane bir lot Ethereum aldı ve açılış fiyatının yani 4666'nın 20 dolar üzerine take profit koydu. Şimdi eğer fiyat 20 dolar yukarıya giderse bu pozisyon kapanacak. Ama ben şunu istiyorum. Fiyat eğer işlemin çalıştığı yerin 20 dolar daha altına gelirse yine bir buy işlemi daha açsın ve açtığı bu buy işleminin 20 dolar üstüne de take profit koysun. Şimdi onu nasıl kodlayacağım? Şöyle bir tane ben tepede başlangıç değeri, referans değeri belirliyorum. Referans. Referans değeri belirledim. Eğer bu ilk işlem sorunsuz bir şekilde açılırsa referans noktası eşittir ask fiyatına eşitlensin. Yani bu arada bu sell işlemi değil, bu buy işlemi. Referans seviyesi buraya gelsin ve şu alta geliyorum. Diyorum ki eğer position total bu sefer sıfır olma zorunluluğu yok. Hatta şöyle yapalım. Sıfırdan büyükse ve eğer anlık ask fiyatı küçüktür, referans noktası eksi yeni işlem diye bir değişken oluşturdum. Şöyle parantezi kapatıyorum. Bu durumda bana şu işlemin aynısını açacak. Yine yeni referans noktası belirleyecek ve yeni oluşturduğu referans noktasına göre stop loss, take profit seviyesi ayarlayacak. Şöyle kodu compile edelim. Yeni işlemi tanımlamamıştık. En yukarıda input double yeni işlem eşittir. 20 dolar altına da bu tanımlamayı yapacağım. Şimdi referans noktasını aslında tanımlamıştım burada. Yani R büyük olacak da. Büyük küçük harfe de dikkat ediyoruz mutlaka.
Comment olarak da yukarıda referans noktası yazsın. Referans noktası. Şimdi compile ettim. Şu an canlıda bunu 20 dolara beklemek tabii ki zor. Dolayısıyla biz bunu şöyle yapalım. 1 dakikalığa düşürelim. Robotu tekrar kaldıralım. İşlemi de kapatalım. Şimdi versiyon 2'yi hazır Ethereum'da hareket var. Sürükledim, bıraktım. Girdiler kısmında yeni işlemi aşağıda kaç dolar yapalım? Eğer 3 dolar yazarsak bence yeterli olur. Şimdi 3 dolar ilk işlemi açtı, buy işlemine. Bakın bu buy işlemi zarara doğru ilerliyor. 59 referans noktası. 4059 anlık fiyat 79. Evet, düzeltiyorum. 54. Bakın aşağıda tekrar bir tane buy işlemi daha açtı. Take profit noktalarını aslında 3 yapmam daha iyi olurdu. Bakın 3. işlem de geldi. Evet, bu aslında bizim istemediğimiz bu durum. Fiyat sürekli olarak aşağı düşüyor. Buradaki en ufak, ya şu an biraz uzağa koydum değerleri. Eğer değerleri uzağa koymayıp da yani 2 dolar, hatta şöyle yapalım. Buradaki TP'leri de biz dışarıdan alalım ki kolayca değiştirebilelim. Input double TP. TP'yi de 5 dolar, hatta TP'yi de 3 dolar yapalım. Default'ta 3 gelsin. Yine büyük küçük harf hatası yaptık. İkisi de büyük olacak. Tamamdır. Şu an şu işlemleri kapatalım. Tekrar çalıştıracağım sistemi. Versiyon 2 sürükleyip bıraktım. 3 dolar aralık koydum. Şimdi ilk işlem geldi. Bakın direkt 3 dolar yukarıda take profitimiz hazır. Olur da fiyat buradan yukarı gelir, burada bu işlemi kapatırsa yani aslında şu anki kod tekrar bir buy işlemi açacak. Fiyat biraz daha aşağı gitti. İkinci buy işlemi açıldı. Tekrar döndü. En alttaki buy işlemi take profit aldı. Hani dalgalanma bekleyeceğim ben sürekli. Yani burada take profitler her işlem için aslında ayrı oluyor. Yani her işlemin take profit'i farklı bir noktada olacak. Ama bunun yerine bu açıktaki mesela 5 tane işlem açıldı. Fiyat aşağı doğru hareket ederken.
Ben bu 5 işlemin ortalamasını bulup ortalaması üzerinden de hareket edebilirim. Ticket olarak baktığımızda belki en yukarıdaki işlem zararda kapanmış gibi gözükecek ama ben onu bir küme olarak düşündüğümde o oluşan küme nette kârda olacak. Hani bu şekilde de tanımlamalar yapabilirim. Sonraki videolarda buna da detaylı olarak bakacağız. Şimdilik en azından fiyat aşağı doğru giderken ekleme yapmasını öğrendik. Bir de doğrudan buy işlemi açmak zorunda da değiliz. Belli bir indikatör sinyal verdiğinde bu ilk işlemi aç. Hani biz burada doğrudan buy işlemini verdik ama buna bir indikatörü de bağlayabiliriz. İkinci videomuzda da yine grid sistemi üzerinde örnek kod çalışmaları yaptık. Üçüncü de Pepperstone web sitesi adresini video açıklamalar kısmında bırakıyorum. İhtiyaçlarınız doğrultusunda web sitesini inceleyebilirsiniz. Sonraki videoda grid sistemi üzerinde yine çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.